Merhaba sevgili gençler. Immanuel Kant aydınlanmayı insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulması olarak tanımlar. Yani insanın başka insanların aklının kılavuzluğuna ihtiyaç duymadan aklını kullanmaya başlaması aydınlanmanın en önemli ölçütüdür. Aydınlanmanın parolası aklını kullanma cesareti göster sözüdür. Aklın zaferi aydınlanmayla sonuçlanmıştır. Aydınlanma sürecinde Fransız ve sanayi devrimi olmak üzere iki büyük devrim yaşanmış. Bu iki büyük devrimle birlikte tüm Avrupa'nın sosyoekonomik, siyasal yapısı tamamen değişmiştir. Mutlak monarşilerden ulus devlet anlayışına, feodal sistemden kapitalist sisteme, geleneksel dogmatik düşünceden seküler düşünceye geçiş olmuştur. Bu iki büyük devrimin entelektüel temellerini filozoflar, bilim adamları ve yazarlar atmıştır. Aydınlanma filozofları matbaanın yaygınlaşmasıyla birlikte eserlerinin geniş kitlelere yayılmasını sağlamıştır. Felsefenin geniş kitlelere yayılması, geniş çevrelerin eğitiminde yer alması düşünce tarihinde bir ilk olduğu için bu yüzyıla felsefe yüzyılı da denilmektedir. Bu ünitede aydınlanma felsefesini hazırlayan düşünce ortamını, Rönesans felsefesinin aydınlanma felsefesi üzerindeki etkileri, aydınlanma felsefesinin problemlerini ve filozofların görüş ve argümanlarının bilgisine sahip olacağız. Öğrenme sürecini tamamlamak için öncelikle konuların bilgisine sahip olmak, sonra da soru bankamızdaki soruları dikkatle çözmemiz gerekmektedir. İyi çalışmalar diliyorum.